Aşkım.
Arkadaşlar geliyor. Şu an kapıyı açıyor.
İçeri geç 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 geç. Çabuk çabuk. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Arkadaşlar İlkime dev kışkırtma yapıyoruz. Şöyle odaya baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Bir sadelik görüyorsunuz. Arkadaşlar burası İlkim'in odası. Eksikleri var, gelecek yakında ama annesi ona bir sürpriz yapsın. Ne yapsın arkadaşlar? Tabii ki de odayı pembe yapsın ve İlkim'i kışkırtsın. Arkadaşlar şimdi İlkim'in odasını... Ya bu ne böyle beyaz beyaz? Genç kız dediğin odası rengarenk olur, tamam mı? O yüzden şöyle ilk önce örtüsünü şöyle örtmekle başlıyorum. Şöyle hemen başlayalım. Şu şekilde örtüsünü örtelim. Yatağımız pembe olsun. Bakayım. Şöyle. Arkadaşlar tamamdır. Pembe bir yatak. Şimdi bundan sonra İlkime öyle şey yok. Tabakta bardakta şeffaf tabakta bardakta yeme içme yok, tamam mı? Bundan sonra her şey pembe de yiyecek. Hemen balonlarımı şişiriyorum. Yani balonsuz kutlama mı olur? Balonsuz kışkırtma olmaz tabii ki de. Hemen şunu şöyle. Ay ne oldu be? Şöyle yapalım. Balonlarla, pembe pembe balonlarla sürprizler. Arkadaşlar İlkime sürpriz yaparken acaba bir tanesinin içerisine böyle içine böyle pulcuklar koyup sürpriz deyip İlkim'in kafasından mı patlatsaydım içeriye girer girmez onu şu an. Son bir balonum kaldı, onu da şişiriyorum. Sıkılmayın diye onları hemen hızlı hızlı şişirdim. Pembe renk partisi, bir gün boyunca pembe mi olacaksın İlkim? Arkadaşlar işte burada masa örtümüz var, tamam mı? Masa örtüsü için bu çok büyük. Ben bunun yarısını da bakar mısınız daha kocaman. Ben bunun yarısını da yatak başlığı yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu şöyle ortadan ikiye şöyle bunu keseceğim. Makasımı aldım geldim. Iy, arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ben de şu an yardım et Orkicim. Şu an ben de birazcık şeyden, pembeden azıcık tiksindim gibi ama bu kadar çok pembe görmeye alışık değilim. Ki size bir şey söyleyeceğim canlarım. İlkim Naz pembeden nefret eder, o maviyi daha çok seviyor. Tamamdır. Şimdi ilk önce bir şöyle yatak başlığımızı yapalım. Arkasına girmem <laughs> gerekiyor. Şöyle. Bakayım. Oldu mu? Tamam. Gayet güzel oldu. Şöyle yapayım. Tamamdır. Yatak başlığımız hazır. Bakayım. Dur şurayı düzelteceğim.
<laughs> Pembe pembe. Şimdi masamızın üstünü yapalım. Şunu alayım şuradan. Arkadaşlar ben gerçekten gıcık bir anne olabilir miyim? Değilim. Sakın öyle düşünmeyin. Arkadaşlar İlkime sürpriz pembe cüzdan bile aldım. Bakar mısınız? Pembe cüzdan. Çatal, kaşık. Gittim bir sürü şey aldım İlkimi gıcık etmek için. Şimdi şunun da yarısını keselim. Tamam mı? Biraz masanın üstüne, biraz da sandalyeye olacak. Çünkü. Tut bakalım Volki'cim. Sen niye konuşmuyorsun Volki?
Ben seni dinliyorum şu anda. Neler yapıyorsun? Hayretle seni izliyorum.
Vıc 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 hiç susmuyor ama ben de, değil mi?
Evet, hiç susmuyorsun. Masadan sonra buraya da yapıştıralım aşkım.
Yok yok oraya. Burayı görse yeter. İçeriye girer girmez görünce yeter ona.
Sinir mi olur?
Üf üf.
Arkadaşlar İlkime gene bir kışkırtma. İlkime kışkırtma gelsin diyordunuz. İşte geldi. Pembe rengini hiç sevmiyor ama annesi özellikle pembe seçiyor.
Şöyle yapalım. Bakayım. <laughs> Şunu da <laughs> sandalyesini de şöyle. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle bakayım.
Yemek için çatal, bıçak.
Tabii tabii gayet güzel oldu. Dur dur dur, onları da şöyle çıkartayım. Aşkım saat kaç? İlkim. Bakayım.
Birazdan gelir.
1 dakika veya 2 dakika sonra İlkim gelir.
Birazdan gelecek.
Aa! Yetiştir. Yetiştir. Makasım var, niye uğraşıyorsam. Tamamdır şöyle. İlkimciğim bundan sonra kızım sadece çatal ve kaşık. Aa, çatalımız yokmuş, kaşıkla bıçağımız varmış. Olsun. Değil mi?
Bu da peçetesi mi?
Evet, pembe.
<laughs> Pembe.
Şöyle bıçağı, kaşığı pembe.
Şu şuranın perdesini çekeyim. Çok şey oldu. Işık vurdu, belli olmuyor.
Tamam dur çekeyim ben. Arkadaşlar bu da bardağı İlkim'in. Şu hediyemiz pembe cüzdanımız.
İlkime buraya makyaj aynası gelecek. Onu da pembe yaptıralım.
Şurası. Onu da pembe sipariş edelim.
Pembe çıldırsın.
Aa, çok gıcık olur. Sinir olur. Şunları şöyle şuradan. Şöyle nereye alayım bunları? Dur dur, masasının üstünde dursun değil mi? Şöyle. Şunlar bu dursun. Bu ödevi dursun. Şöyle. Heh, tamamdır.
Bence bakıyorum.
Arkadaşlar hazır.
Oo süper. Güzel. 10 numara oldu.
Her yer pembe değil mi?
Evet, çok tatlı durdu.
Ay iğrenç.
<laughs> Ya bence çok tatlı aşkım pembe renk.
Çok kötü, iğrenç. Ya aa, keşke telefon kılıfı alsaydık pembe. Niye aklımıza gelmedi? İyice sinir olurdu.
Güzel güzel, bence gayet iyi.
Çok tatlı oldu. Tamamdır. İlkim gelir şimdi, hiçbir şeyin belli etmememiz lazım.
Hadi geçelim mi içeri?
Geçelim.
Aşkım.
Arkadaşlar geliyor. Şu an kapıyı açıyor.
İçeri geç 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 geç. Çabuk çabuk. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Tamam. Bekliyoruz şimdi, odaya görünce ne yapacak çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum ne yapacak. Şunu kafasına at, şunları kafasına at.
Geliyor.
Kafasına at bunları.
Bir. Sürpriz!
İlkim nasıl buldun anne pembe odanı? Çocukluğun bebekliğin gibi değil mi?
Kızım ne diyorsun? Odam pembe.
Anneciğim odan nasıl olmuş? Bak pembe sandalye, pembe çatal, kaşık, bıçak. Bundan sonra her şeyi pembe kullanacaksın. İlkim sürprizimizi beğendin mi? Anneciğim senin odana şimdi pembe avize sipariş verdim. Makyaj masanı da pembe olarak değiştirdik.
<laughs> Şaka.
Evet, pembe olarak <laughs> değiştirdik.
Anne.
Niye? Niye sen pembeyi sevmiyor musun? Yoksa sen sadece maviyi mi çok seviyorsun? Arkadaşlar İlkim var ya maviyi çok seviyor, pembeden nefret ediyor.
Ben pembeyi seviyorum. Ama öyle <laughs> bu şekilde değil.
Bu. İlkim bu da pembe olacak. Burası da pembe olacak. Annen hepsini pembe yapacak.
Anneciğim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sprey boya.
Spral.
Arkadaşlar ben sprey boya alacaktım. Pembe her yeri boyayacaktım. Volkan o kadarına izin vermedi.
Evet. Ama duvarlarını da boyamak istiyor anne. Ne diyorsun bu duruma? Beğenmedin mi sürprizini ya?
Her yeri pembe yapalım ne olursun.
Bence çok güzel oldu odan.
Barbie evi gibi.
İlkim kışkırtmayı beğendin mi?
Ne?
<laughs>
<laughs> Ay avize dikkat et. Arkadaşlar İlkim şurada pembe hayatında mutlu mutlu yaşasın.
Ya ben dedim ki hani anne dedim hani ben pembeyi seviyorum. Ama bu şekilde değil, tamam mı hani?
Arkadaşlar onu kışkırtmak bizim işimiz çünkü bizim başka eğlencemiz yok. <laughs> Evet arkadaşlar hepinizi bunu çok öpüyoruz ve çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın.